Öyle.
Nasıl ağzını tatlandırdı kahve. Türk kahvesi.
Değil mi?
Bunu alayım mı?
Tuz getir şuna patatese.
Tamam.
Fadime'ye tuz getir Fadime'ye.
Varsa eksik oluyor ya tuz.
Ha.
Ondan eksik oluyor.
Değil mi?
He. Ekmek yiyeceğim, ekmek yemeğim gitti ya.
Ekmek yeme ha, kilo aldırır ekmek.
Zaten yemiyorum ki zaten. Ekmek yiyeceğim zaten.
Ha.
Patates de zorluymuş ya. Kim uzattıysa eline sağlık valla.
Ha.
Ben kızarttım Fadime. Böyle atayım.
Yeter yeter.
Tamam.
Tamam.
Çok atmayak ki tadını bozmayak.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben Sorgunlu Gülü Fadime'yim ben. Ünlü ben, biliyor musun?
Yok, kim ünlü yaptıydı?
Ünlüsün tabii Fadime.
Ünlü fenomen. Ünlü fenomen derler bana.
Kim ünlü yaptı? Kim?
Ya.
Ha.
Sen haberin yok.
Fadime, seni kim ünlü yaptı?
Ney? Ha bu. Sağ olsun Davut. Allah razı olsun Davut'tan. Sağ olsun.
Allah senden de razı olsun Fadime. Sen sorgunun gülüsün. Seni sevmeyen ölsün ölsün.
Ha helal olsun sana vallahi.
Seni sevmeyen ölsün Fadime.
Helal olsun sana.
Var mı sorgunda seni sevmeyen var mı?
Yok elhamdülillah.
Reşo seviyor mu?
Gel. O şerefsiz bana konuşuyor köpeğe. Aynı lafını köpeğe konuşuyor. Bırak ya. Hiç anlamaz bu sıçtım kafir ya. O şeref kafir ya.
Fadime ben Reşo'yu bir döveyim mi gideyim de? İster mi bunu bir dövmemi?
Mustafa Murat da o diyor olsun. İyiymiş kere Murat.
Leme? Murat dövmüş mü?
Vermiş sopayı. Vermiş sopayı valla. Fadime'ye takıldın diye, Fadime'ye takıldın diye.
Ha.
Verdi sopayı valla. Hah.
Ha.
İyice etmiş ne güzel la.
Çok iyice etmiş, çok iyice. Patates neden yapılıyor Fadime biliyor musun sen?
Yağıyla. Bir göz oluyor ki yağıyla.
Yağıyla mı? Ha, nereden çıkıyor bu patates?
Hı hı. Şey adam satıyor. Adam satıyor.
Kim satıyor?
Minibüs kamyon var ya, küçük kamyon, küçük kamyonla.
Ha.
Kışlık kışlık patates geldi. Kışlık kışlık patates geldi diyor.
Kaça satıyorlar?
Soğan soğan, kışlık soğan, kışlık soğan geldi diyor.
Torbasını kaça satıyorlar? Ha.
Onları da satıyor ikisinden. Soğanla patates işte.
En son ne zaman patates yedin sen?
Sizin bahçede Rasim abi ölmeden önce geldiydim de sucuğuna çörek yedim ya o zaman en son çörek.
Ha.
La aklına geliyor mu sucuğuna beraber?
He, hatırlıyorum.
O nasıl tatlı geliyordu o sucuk, nasıl tatlı geliyordu.
Tamam, bir daha geldiğinde sucuk pişireyim mi sana?
İnşallah kısmet olursa. İnşallah Allah büyüktür.
Tamam.
Allah büyüktür, Allah büyüktür. İnşallah kısmet olursa. Olsun.
Kar yağarsa ne yapacağım peki? Nasıl gelecek?
Kocuğumuzu giyinirik. Kocuğumuz mu olmayacak sanki? Kocuğumuz olacak le.
He.
Tabii. Allah'ın sözü. Tabii.
İzleyiciler seni çok seviyor biliyor musun Fadime?
İzleyiciler bir tane ya. Kara gözden yiyeceğim onu ben ya. Olur mu ben ya? Pempeli 200 bağ getirse, yandaki mavilik verseler, 300 bin lira verse basmış satın satın istiyorum.
Ne yapacaksın? Hadi diyelim ki 300 liran oldu. Ne yapacaksın Fadime?
Liseye gidenlere ben kalem dağıtıyorum. Doğum yapanlara da erkek takım götürüyorum. Kız olursa kız takım götürüyorum. Oğul olursa oğlan takım götürüyorum. Biri nişanlanıyor. Hayırlı olsun Ankara Ankara mahallasını götürüyorum. Biri ameliyat oluyor şurasından, şurasından, şurasından abicim de. 7 günlük fanta götürüyorum.
Ha.
Psikolojide meyve suyu götürüyorum. Liseye gidenlere de kalem götürüyorum. Üniversiteye giden kalem götürüyorum. Ne olayım abi? Bu kadar abi. Daha ne olacak?
Güzel. Güzel güzel. Patatesi yiyor Fadime.
Ne olayım abi? Bununla mı uğraşacağım? Üniversite. Lütfen.
Askere gidenlere bir şey vermiyor mu?
Boş ver ya. Bunda bana versin para. Boş ver. Ben öksüzüm. Ben annem öldü. İyi benim annem öldü. O bana versin para. Olsun ben öksüzüm. Olmaz. Buna bana versin parayı.
Askere gidenler sana mı versinler?
Tabi. 10 milyon versinler. 20 versinler.
He.
30 versinler. 30 milyon daha iyice. Hı.
Anladım. Sen hiç düğünde halay çektin mi Fadime?
Oynadım. Kol oyunu oynadım.
Nasıl oynadın? He, öyle oynadın.
Böyle oynadım. He he.
Hangi oyunu seviyorsun sen? Orta oyununu mu seviyorsun?
Kol oyunu seviyorum ben. Kol oyunu.
Kol oyununu.
Kol oyunu iyi oluyor. Kol oyunu çok güzel iyi oluyor.
He. Güzel mi oluyor?
Ama bir yolu yok ki.
Allah Allah. Kol oyunu.
Evet, giden pazar, giden pazar günüydü ya pazar la.
He.
Giden pazar günü değil mi? Giden pazar günü.
He. Pazar günüydü he.
Ben de buraya geldiydim. Şu bu kız da mantı pişirdiydi sağ olsun, hatırlıyor musun?
He.
Ta yıllar önceydi. Hatırlıyor ne?
He, kaç yıl önce?
Seneler geçtiydi.
Değil mi?
He seneler geçtiydi. Ta ne zamandı ya.
He.
He o zaman. Allah razı olsun bu kızdan ne?
He.
He. He.
Ye ye patatesi ye. Aç kalma Fadime.
Abi yiyorum zaten ya. Tamam. Allah razı olsun kardeşim.
Vay vay.
Patates de çok güzelmiş. Vallahi elinize sağlık.
Değil mi?
Rasim'in canına dağılsın. Rasim amcayın canına dağılsın.
Afiyet olsun Fadime.
Ağzı da bulunacak inşallah Rasim abinin.
O defterler de işe yarıyor Fadime yanındaki.
Herkesin resmini yapıyorum. Herkesin fotoğrafını yapıyorum.
Değil mi?
Daha ne olacak ya? Yeter la.
Kaç liraya yapıyor Fadime resimleri?
35. Ona da 35 milyon veriyor askerde sağ olsunlar.
Ha.
Ben de seviniyorum 35 milyona. Seviniyorum ki.
Evet. İzleyiciler resim isterse yapar mısın?
Yaparım tabii, ne olacak sanki.
Tamam o zaman bu videoyu izleyenler tamam mı?
Tam yapayım.
Kim isterse sana resim, benim resmimi yapsın diyen olursa resmini yap, tamam mı?
Açlık yapayım dur.
Ha, videoya yorum yazsınlar, ben resim istiyorum Fadime'den diyen olursa
Dur yapayım dur. Aklıma geldi.
resimleri yapsınlar. O zaman sen resim yap izleyicilere.
Yapayım dur.
Tamam, kaç liradan yapacaksın resmi?
300 lira.
Evet, resim yapmak 300 TL. Fadime, evet izleyiciler duydunuz değil mi? Fadime resim yapmanızı isteyenler varsa Fadime'ye ulaşsınlar. Fadime çok güzel resim yapıyor.
Tabii.
Fadime resimleri renkli yapabiliyor mu?
Abi şimdi yapıyorum.
Renkli mi siyah beyaz mı o yaptığın resim?
Siyah siyah bu.
Siyah mı?
He.
Renkli yapsan daha güzel olmaz mı?
Siyah daha iyi olur.
Sana renkli kalemler alayım şöyle. Renkli yaparsan daha orijinal olur.
Yok yok boş ver.
Değil mi?
Boş ver. Bu siyah daha iyice.
He, siyah daha iyice. Anladım. Sen tıraş mı oldun Fadime?
Daha geçen gün olduydum.
Nerede tıraş oldun?
Tadetçinin çırak vardı ya, çırak.
Taceddin.
He, onun çırağı.
Çekerek Caddesi'ndeki Taceddin'in çırağı.
Eski ofisinde eski ofis vardı ya, eski ofisi.
He, eski ofis.
Ha, orada. Orada olduydum. Orada olduydum he he. Saçımı. Daha eskiden. Onun çırağı. Bu saati bu izleyicininkini yapayım bak, görüyor musun?
İzleyicininkini yapıyorsun. He, hangi izleyicininkini yapıyorsun?
He baksana.
Evet, Fadime'den resim isteyen arkadaşlar yorum olarak yazın. Fadime size resim yapacak. Kim resim istiyorsa. Değil mi Fadime?
Tabii ya.
Berber kaç liraya tıraş etti seni?
Beleş benimki, beleş. Ben bedava ediyorum. Ben bedava ediyorum.
Nasıl bedava ediyor? Beleş mi?
Beleş benimki he.
Agaya beleş diyor yani.
He. Ben beleş ediyorum.
Ha.
Ne güzel işte.
Sen hiç Şaban'ın filmlerini izledin mi?
Kaç kere izledim. Kemal Sunal'ı kaç kere izledim. Kaç kere.
Kaç kere izledik?
Postacı Adem'inkini izledim. Postacı Adem var ya.
Biliyor mu Postacı Adem'i?
Tabii bilmem mi? Onu çok izledim.
He.
Belediye başkanımızı da seviyor mu?
Ahmet Şimşek abi çok seviyorum ki.
Yok, şimdiki belediye başkanını.
Erkut abimi çok seviyorum ya.
He, hangisi çok çalıştı?
Ahmet Şimşek çok çalıştı da o da çıkın çık Erkut abi geldi onun yerine.
He, Erkut daha çok çalıştı. Değil mi?
Erkut çok çalışıyor ha. Erkut abi.
Erkut sorgunu sorgun yaptı değil mi?
O yaptı sağ olsun.
Ya adam yine kazanır mı bir dahaki sefere?
İnşallah kazanır ya.
Değil mi?
İnşallah kazanır. O bana sürekli bana mavilik mavilik bana 100 lirayı bana verince ben de sevindiydim.
He. Değil mi?
Çok sevindim ki nasıl? Heh, tamam. İzleyicininkini yaptım bak görüyor musun?
Ne ismi ne bu izleyicinin?
Ben de isim yazdım, kendi soyadım yazdım.
Şöyle bir bakalım bakayım.